Öncelikle herkese merhaba. Ee, bu videoda e, Weber'in üretmiş olduğu e, genellikle güneş altında kalan zeminlerde kullanılan e, izolasyon malzemesinden bahsetmek istiyorum. E, bu malzeme aslında e, her ne kadar e, güneş altı, yani açıkta kalan, işte daha ziyade teraslarda kullanılsa da e, aslında perdede veya bodrumlarda birçok yerde kullanıldığına rastlıyoruz. E, şimdi bu malzememizin adı aslında e, Weber'in işte F D F Plus veya işte e, F D F Plus diye bahsettiğimiz e, U V'ye dayanımı olan, yani güneş ışınlarına karşı kendi direnci olan, e, rengi beyaz olan, e, reçine esaslı, e, tam elastik e, su yalıtım malzemesidir. E, tam elastik olduğundan dolayı aslında biraz da ısı yalıtım malzemesidir diyebiliriz buna. E, yalnız burada ısı yalıtım tarafı bizi pek ilgilendirmiyor. Biz daha çok onun e, su yalıtım tarafı ile ilgileniyoruz. E, zaten e, özelliğini genel olarak ele aldığımız zaman e, renginin beyaz olmasından ötürü e, güneş ışığından kesinlikle etkilenmiyor. E, tabii kendi ömrü içerisinde deform, deforme olmasını e, göz ardında tutarsak bunu söyleyebiliriz. E, tabii bütün üretilen mallar gibi onun da bir e, belli bir ömrü var. E, onun yanı sıra elastik özelliği ona bir artı daha sağlıyor. O da şu, e, zemin üzerinde bulunan herhangi bir çatlakta veya işte e, ufak tefek e, yarıklarda diyelim, yırtıklarda diyelim, e, elastik yapısından dolayı oraları doldurabiliyor. Doldurduğu için de biraz da yalınımda e, veya yalıtımda dayanıklıdır diyebiliriz. Onun haricinde e, izolasyon uygulaması bakımından aslında kullanımı oldukça kolaydır. E, yalnız e, bu elastik bir malzeme olduğu için bunu e, diğer uygulama fonksiyonlarını kullanmak yerine özellikle izolasyon fırçası e, veya tam pikotlu fırçaları kullanarak e, Weber'i, yani daha doğrusu işte Weber F D F Plus'ı e, kullanmamızda e, çok çok fayda var. Bunu şu yüzden söylüyorum. E, iki kat kullanımda, yani bu izolasyonu iki kat kullandığımızda e, birinci katı sürdüğümüz yönün e, teğetinde kuruduktan sonra bu takribi altı saat ile sekiz saat arasında değişiyor. Kuruduktan sonra ikinci katı birinci kata teğet sürdüğümüz zaman e, ortaya çok daha verimli bir izolasyon kullanımı çıkacaktır. E, bu bizim işimizi gerçek manada kolaylaştırıyor. E, özellikle teraslarda veya işte henüz çatısı yapılmamış olan, e, işte sacı vesaire örülmemiş olan e, bina üstlerinde, işte son katlarda veya e, her ne kadar sık kullanılmasa da fakat elimizde kalırsa eğer, yani artan malzemenin çöp olmasını engellemek istiyorsak bunu e, bodrumda veya işte perde betonun içinde dışında veya e, banyomuzdaki izolasyonun e, oluşmasında, yani şap üzerinde, yani seramik altında kullanabiliriz. E, oldukça geniş kapsamlı bir izolasyon malzemesidir. Oldukça etkilidir. Ee, yani genel olarak Weber F D F Plus ile ilgili e, bunları söyleyebiliriz.